Merhaba arkadaşlar, biz şimdi doğal bir video çekmeye karar verdik böyle rastgele. Şu anda Facebook'tayız. Deminden beri ulan ne çeksek ne çeksek diye düşünüyoruz şimdi. Bu benim kankam Burak Yüksel. Şimdi biz şöyle bir konuya vardık. Şimdi sizce mesela Türkiye'de kerhaneler kapatılsın mı?
Bence.
Şimdi bence kapatılmasın abi. Mesela 60 yaşında bir herif var. Adam kerhaneye gidiyor, mutlu oluyor. Karısı yok, karısı ölmüş. Şimdi amına koyayım, bu kerhaneyi kapatsan bu herif yoldan geçen karıya kıza atlayacak. Ya öyle bir sorun var şimdi. Haksız mıyım?
Yani haklısın oğlum, ben de kapatılmasın diyorum. Anasını satayım, ben 18 yıldır bu anı bekliyorum. Millet ehliyet bekliyor. İnanır mısın? Yemin ediyorum bak sadece o kapıdan girmek için bekliyorum. Hep bunun hayalini kuruyorum.
Abi çekeriz iki takım elbise gideriz amına koyayım.
Öyle bir şey yani. Susacağım mı?
Kanka sorular geliyor bak oğlum.
<laughs> Tamam hadi video bitti.
<laughs> Hadi video bitti.
<laughs> Bitirdik videoyu.
Kanka sorular geliyor bak.
Siz niye ilişki yaptınız diyor, gay mısınız diyor.
Biz niye ilişki yaptık? Çok güzel bir soru.
Siz niye ilişki yaptık? Gay mısınız? Gay mıyız?
<laughs> Allah şükür ben gay değilim abi.
Ben öyleyim. <laughs> Gel.
Ya siktir git.
Tamam neyse devam et.
Başka bir soru varsa ona geç.
Başka sorun ne mesela? Ha. <laughs> Videolarında biraz gülümseyebilirim diyor. En azından espri yaptıktan sonra falan diyor.
Bana mı diyor bunu?
Harbi sen niye gülümsemiyorsun hiç?
Arkadaşlar ben niye gülümsemiyorum şimdi, tamam mı?
Niye gülümsemiyorsun?
Arkadaş öyle sormuş, niye gülümsemiyor demiş videolarda. Arkadaşlar benim lisede bir hocam vardı, tamam mı? Bu siktimin hocası şey yapardı. Kendi espri yapardı. Sonra arkasından hiç abartmıyorum böyle bir gülüş yapardı abi. <laughs> Yapardı. Ya ben tabii o anda böyle camdan atlamak isterdim. Tabii atlayamazdım çünkü 3. kattaydık amına koyayım. Atlasam sike gelecektim.
Hocanın adı Ahmet.
Hayır lan, yalan söylüyorum. Neyse arkadaşlar. Sırf ben bu güldüğü için böyle gülmekten soğudum artık ya. Cidden bak böyle arada gülüyorum işte böyle. Burak'la yan yana gelince falan gülüyoruz öyle.
Ha şey yazmış. Yeni video ne zaman çıkıyor?
Al sen yeni video abi şu anda çıkıyor.
Şu an çıkıyor. Şu an çıkıyor.
Piyasa değeri ne amına koyayım ya.
Değer mi kaldı amına koyayım ya? Sonra.
Bakın arkadaşlar bu videoyu artısı 18 gerçekten çok fena küfür etmeye başladık.
Bak.
Koy göte gitsin yani modunda ilerliyoruz.
Şu çocuğa bir değinebilir miyim?
Deyin abi.
Gerçekten bak saat 9, çocuk 7.30'dan beri bana yazıyor. Olaya girdi tamam. Selamünaleyküm abi dedi. Bir şey isteyeceğim dedi. Tamam dedim, iste dedim. Ama dedim önce düzgünce yaz dedim. İsteyeceğimi falan emo gibi yazmıştı. Bu da emolara değinmişti zaten. Çocuğun profilde de zaten damalı pantolon falan var. Selamun aleyküm Burak abi, bir mesele vardı da halledelim kanka ayıpsın yazdım. Bu arada profil fotoğrafın süper, o ayrı. Sorduk mu amına koyayım? Sorduk mu sana ne?
Sen niye amına koyayım çocuğun üstüne gidiyorsun? Sikerim seni bak.
Üstüne gitmiyorum.
Öyle bir psikoloji neyse.
Tamam devam et, devam et, devam et.
Bak diyor şimdi benim bir kız arkadaşım var. Benim yaş 14. Kızı çok seviyorum. 2 senedir kızın peşindeyim. Çok güzel, tarzını bozma. Ama yüzüme bile bakmıyorlar. O kız için neler yaptım. 2 kere hastanelik oldum. Abileri dövdü ama kız bakmıyor bana. Senin de abilerin vardır. Sen de döv. Ne yapmalıyım? Acaba tipten mi kaybediyorum?
Ay sen şimdi niye bunu bu parmakla gösteriyorsun bunu? <laughs>
<laughs> Ne bileyim lan. Acaba tipten mi kaybediyorum? Anlamadım ama Arkine yakışıklı diyormuş. Ha, kız arkadaşına yakışıklı diyormuş bu çocuk hakkında. Sen kıza söyle falan filan neyse.
Ha buradan nereye varacağını çok merak ettim.
Oğlum <laughs> çocuk diyor ki bak kızın adı da diyor Hatice diyor. Ben bu kıza diyor nasıl yaklaşabilirim diyor.
Söyle abi nasıl yaklaşır?
Emre abisi değil misin sen söylesene. Nasıl yaklaşır çocuk?
Nasıl yaklaşır? Abi çok üstüne gitme, ürkütme Ceylan'ı. Dediğim gibi. Ya biraz da böyle kendine özen ver böyle. Yani çeki düzen ver. Böyle saçı başı yap. Git bir çay ısmarla amına koyayım. Hep kendine, hep kendine. Gidiyorsun paket paket sigaralar içiyorsun. Git kızla ye oğlum parayı lan.
Oğlum kıza para yedirmek ne bileyim ters lan. Bak kardeşim bence ne yap? Git şu takunyalarından kurt.
<laughs> Bir dakika, bir dakika. <laughs> Takın yayı makın yayı başlar.
Şu takunyalardan bir kurtul önce.
Git kendine bir All Star al abi.
Ha, git All Star al, Vans al, ne bileyim Vans mi Vans mı nasıl ne diyorlar ona?
Kanka ne bileyim o zengin iş herhalde biraz ya.
Zengin işi. Neyse azıcık paradan sıkanı satayım. İçme sigara. Pöfür pöfür nargile çekerken fotoğraf koymayı biliyorlar ama.
Değil mi kanka?
Ha, git bir dar paça falan takıl ne bileyim tarz yap ya biraz kendine.
Ya siktir çocuğu imo yapacak. Arkadaş siktir et siz ona bakmayın.
Ayrıl siktir et. Kızdan hayır mayır gelmez. Amına koyayım. <laughs> Boşver. Hiçbir kızdan hayır gelmez. Bu hala yazıyor bak. YGS'de azıcık düşük yapsın ablama rakip olmasın.
Bana mı diyor bunu?
Sana diyor.
Abi zaten YGS'de bir yarrak yiyeceğim yok yani. O yüzden rahat olsun. Ay rahat olsun ama rahat olsun işte.
<laughs> Bitti mi? Ha. Adam diyor menajer olmuş ya diyor. Perfect adam diyor. Bu kim?
Ya kapat amına video çekiyoruz burada ya.
Açayım mı lan?
Ver ben konuşayım.
Açayım mı?
Ver ben konuşacağım ama.
Al konuş dur.
Alo. O nasıl bir giriş amına koyayım? Bir dakika.
<laughs> Al şunu.
<laughs> Bir dakika bir dakika.
Hoparlörü al, hoparlörü. Heh.
Ne oluyor lan? Arkadaşlar dinleyin. Alo. Bacanak ne yaptın ya?
Ha.
Aa!
<laughs>
Eyvah amına yarrağı yedik.
Görüyorsunuz ya. Böyle boş insanlara numara verdiğin zaman olacağı bu.
Arkadaşlar gülüşünü duyuyorsunuz değil mi? Amına koyayım çığlıktan mı fırlamış ne yapmış?
Göster göster. Aramada olduğunu da görsün.
Arkadaşlar bu herhalde böyle şey olmuş, hani böyle korku filmlerinde oluyor balta malta.
Kapat şunu vallahi, kapat şunu ya.
Şş, bir dakika bir dakika, bir şey söyleyeceğim, beni dinle.
Ne?
Ananın amı. Kapat.
<laughs> Kapat tamam. Ha. Tamam, mesajlara bakalım mı bir de?
Abi benim özelime girme ya. Niye benim özelime giriyor? Tamam kanka, şaka yaptım.
Al işte bilgisayar takıldı.
Siktim taka taka bir. Zaten benim bilgisayarda 10 saate yüklüyor videoyu.
Emre abi diyor utanç konularıyla ilgili diyor video koyarsan diyor sevinirim diyor.
Arkadaşlar zaten onunla bir ilgili video yaptım ben sana. Kondom meselesi falan, utanç meselesi. Götüm mötüm yırtıldı diye hatırlıyorsunuz değil mi?
Al sana utanç. Niye uzatıyorsun ki?
Tamam, çok kısa ve öz cevap oldu.
Hiç kimse yazmış bunu. Profilin adı hiç kimse. Selamun aleyküm. Yaptığın tüm videoları izledim. Hepsi çok güzeldi. Birkaç tanesine yorum da attım. Gerçekten komik videolar olmuş. Dediğin konular ve konulara yaklaştım. Üslubun güzel. Ama tam kafadar biriymişsin aslında. Antalya'ya yolun düşerse
Arkadaşlar orospu çocuğu bir daha arıyor, bir dakika. Alo.
<laughs> aç gir.
Ne var lan?
Ha.
Oğlum seni eşek mi sikti lan? Niye böylesin sen? Oğlum bu Habib lan. Habib sevişelim mi?
Ne diyorsun?
Sevişelim mi bacanak?
Ne bacana lan?
El salla piç, ünlü oluyorsun.
Kanka şu anda ünlü oluyorsun, el salla.
Kimsin sen?
Sen kimsiniz?
Hey amına kodum ya.
Ulan bizden çok koyan da var var ya.
<laughs>
Hadi kapatıyorum, çok yazdı.
Hay amına kodum, ben arıyorum nasıl yok yazıyor. <laughs>
<laughs> Kanka ben senin cebini düşünüyorum ya. Kapat amına koyayım. Kimsin sen ya?
Ya Burak'a ver şu telefonu be.
Burak'a mı vereyim? Burak yat.
Burak.
<laughs> Efendim?
Ananı sikeyim ananı.
Anasını siktim çocuğu. Niye sövüyorsun şimdi?
Harbi çocuğu, sen niye telefonu el aleme veriyorsun?
El alem açıyor. Ben vermedim.
Kim onlar?
Ha?
Kim onlar?
Kardeşlerim burada.
Kim?
Ya kapıcı Hüseyin abinin oğlu.
Vay ananı.
Sonra bu kokoreççi Erol abinin çocuğu. Marketçi Habib abinin kardeşleri. Ha?
Hani var ya Hüseyin onun oğlu be.
Ha?
Hani var ya.
Ya ananı sikerim, uzatıp durma amına koyayım çocuğu, siktir. Gel kanka <laughs> devam edelim.
Devam edelim. Face'teyiz hala arkadaşlar.
Emre abi şimdi kıza açılıyor. Sadece bunu yazmış. Ne yapacaksın?
Fazla açılma, batarsın bacanak.
Emre abi şimdi kıza açılıyor. Tamam geç. Hadi biraz da farklı konular edinelim ya. Hep aynı konular etrafında dönüp duruyorsun.
Kanka benim profilde bir şarkı var, onu açsana.
Açayım.
<clears throat> Oğlum bu arada çok uzun video oldu ya. Bunu nasıl yükleyeceğiz amına koyayım ya?
Siktir et. Bu mu?
Kanka bu değil, bu değil. İn aşağı.
Code with my mint
Kanka o değil, in aşağı.
Licorice. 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 Sasha Lopez ve Andrea D. Fit Bruno All My People.
Oğlum bu çocuk gene arıyor ya.
Ya açma açma Allah aşkına açma ya.
Aç kanka o şarkı.
Bu mu?
Şaşa Lopez olan.
Niye İngilizce?
Kanka ben İngilizce şarkı seviyorum.
Ben sevmiyorum.
Ben seviyorum amına koyayım, aç.
Ne yapayım amına koyayım, ben sevmiyorum.
Açıyorum mu açmıyor mu?
Hayır niye açıyorum o zaman? Amına koyayım İbrahim Tatlıses açalım. Bir taraf İbrahim Tatlıses söylesin, bir taraf İngilizce söylesin amına koyayım. Öyle bir şarkı tür şey yapsın.
Kanka ilk baş ben dinleyeyim, sonra İbrahim Tatlıses de dinleriz, hadi aç.
Ya Allah aşkına geçsene sen bu işte. Açmıyorum arkadaş ya, açmıyorum.
Abi aç, göt möt vardı orada, aç.
Evet açmayacağım.
<laughs> Kanka aç şunu ya.
Hayır açmayacağım.
Açma ebenin ama açma.
Efendim kardeşim.
Allah belanı versin senin kardeşini sikeyim senin ben.
Ne oldu?
Kim onlar lan?
Alo.
Allah belanı versin senin de. Konuşanın da bu telefonun sahibinde hepinizin var ya.
Ben Burak Yüksel'in menajeriyim şu anda.
Allah belanı versin senin. Amına kodum ya.
Abi niye küfür ediyorsun? Güzel güzel konuşuyoruz. Niye küfür ediyorsun ya?
Sikerim lan senin güzel konuşmanı. Siktir git telefonu Burak'a ver.
Burak yok, çişe gitti.
Burak ananın yanında, ananın ananla şu an.
Of kanka çok fena cevap verdi. Yapıştır cevabı. Habib ne oldu lan? Soluk soluğa kalmışsın.
Ya hacım. Ya şu telefonun sahibine hele bir versene sen ya.
Tamam. Al.
Ne var lan?
Ananın ama var. Ananın ama.
Ne var?
Ulan ne çok ana mevzu döndü bu akşam ya.
Ya kim onlar? Kim Allah belanı versin hepinizi.
Yanında anan var. Ananın yanında büyük ablam var. Ablanın yanında küçük ablam var. Onun yanında da en küçük kardeşim var. Dördünü birden topladım. Toparlama sikiyorum şimdi burada. Gelecek mi amına kodum çocuğu?
Ya sen beni dinliyor musun?
Ne var amcık, ne var ne?
Beni rezil edeceksin diye yanındaki 3-5 orospu çocuğuna hava atma, tamam mı?
<laughs> Sana diyor. Bu laf sana.
Lan ben orospu çocuğu değilim bak.
Ne var am?
Hepiniz orospu çocuğusunuz lan.
La bir siktir git arama amcık.
Sevişelim mi?
Siktir git lan.
Kapat abi ya.
Manyak ya.
Oğlum videoyu kapatalım mı lan? Bayağı uzun oldu.
Ya kapat <laughs> ne bileyim kapat.
Kapatan mı lan?
Kapama lan.
Kapatan mı?
Hadi kapama. Kapama.
Oğlum bunun kapama tuşu neredeydi bir dakika.
Kapat hadi ya. Oğlum siktir zaten.
Hadi görüşürüz beyler. El salla lan millete.